Sevgili Reklampedia takipçileri, Sağlık Medya'nın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu bölümde fizyoterapist Semra Karakuş ile birlikte karpal tünel sendromunu konuşacağız. Hoş geldin Semracığım.
Hoş bulduk Tülay'cığım.
Ee, karpal tünel nedir?
E, karpal tünel bir elimizin anatomik yapısıdır.
Hı hı.
Şöyle ki burada bulunan, avuç içimizde bulunan bir e, ligament vardır, bir bağ vardır.
Hı hı.
O bağın altından elimizi inerve eden sinir geçer, elimizin hareketini sağlayan kaslar geçer, tendonlar geçer.
Hı hı.
O küçük tünelin içinden elimizin bütün anatomik yapısı o tünelin içinden geçiyor. Dediğim gibi tendonlarımız, elimizin, elimizin kanlanmasını sağlayan damar ve median sinir, en önemlisi de bu kasları inerve eden median sinir geçiyor.
Klinik belirtileri nedir? Ve tanı nasıl konulur?
Şöyle, bu kanalın daralmasıyla median sinir sıkışıyor ve karpal tünel sendromuna neden oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Klinik belirtisi de ele yayılan uyuşmalar, elin ödem, ödemli olması, şişmesi ve en e, daha ileri boyutu da kuvvet kaybıdır.
Hı hı. Hı.
Hasta artık bir fincanı tutamayacak hale gelir. İşte elinden çatalı düşürmek, kaşığı düşürmek, fincanı düşürmek o boyutlara kadar ulaşabilir. Ama şiddetli bir zonklayıcı bir ağrısı vardır elinde, uyuşmalar vardır, ödem vardır. Dediğim gibi artık kuvvet kaybına kadar gidebilir. Çünkü bir sinir bası altında kaldığı zaman artık görevini yerine getirememeye başlar.
Hı.
Bir şey düşünün, elektrik akımını düşünün. Bir kas nasıl çalışıyor?
Hı hı.
O akımla çalışıyor. O sinir iletimiyle çalışıyor. O sinir yerin, görevini yerine getiremediği zaman, o sinyalleri kasa iletemediği zaman kas artık görevini yerine getirememeye başlıyor ve kuvvet kaybına kadar gidebiliyor. Tanısı da şöyle, zaten hani hastanın şikayetleri bellidir. Bu tip şikayetleri vardır.
Hı hı.
Ee, ve E, emin olmak için e, e, tabii şey hekimlerimiz, fizik tedavi ya da ortopedi hekimlerimiz e, E M G isteyeceklerdir. E M G sonucunda da zaten daha net bir şekilde ortaya çıkar karpal tünel sendromu.
Peki hangi yaş grubu daha çok yaşıyor bu sıkıntıyı?
Yaş, e, yaş aslında yaşın çok önemi yok da daha çok e, meslek grupları olabilir.
Mesleki. Hı hı hı.
E, şöyle diyelim, e, bu kanalın daralmasını sağlayan şey aslında el kullanımıdır.
Hı.
Çok fazla elini kullanan hastalarda gelişir. Bunun mantığı da şöyle ki, bir kas nasıl gelişer? Bir kas, bir kası ne kadar çok kullanırsan o kadar çok, yani evet, zorlamak, kullanmak, ne kadar çok kullanırsan, ne kadar çok e, zorlarsan bir kası o kadar güçlenir aslında ve güçlenen kas da kalınlaşır.
Ya da zorlarsak mı? Hı. Hı hı.
Şimdi kasın kalınlaşması da Bu kanalı daraltır.
Hı.
Bu kanalın daralması da oradaki sinire baskıyı artırır ve karpal tünel sendromunu oluşturur. Bu meslek gruplarını sayacak olursak <laughs> en başta ev hanımları geliyor maalesef ki.
Hmm.
Ev hanımları çok fazla elini kullanıyor. Bir de çok titiz, çok temizlik hastası, çok takıntılı ev hanımlarında daha çok görülüyor. Çünkü işte bez sıkmak, kavanoz açmak, hep böyle bir şeylerle uğraşmak, elini hep kullanmak bu kasları dediğim gibi aşırı güçlendiriyor ve kısaltıyor ve e, bu sem- semptomlar çıkıyor ortaya, bu sendrom çıkıyor ortaya.
Tedavi çeşitleri?
E, şöyle ki e, tedavisinde şimdi olaya daha mekaniksel bakmak gerekiyor.
Hmm.
Bu, bu olayı oluşturan mekanik neydi? O kanalın daralmasıydı. O kanalı daraltan şey ne? O kasın kalınlaşması. E demek ki çözümü de o kası uzatarak e, gerçekleştirebiliriz.
Yani ameliyatsız da tedavi edilebiliyor diyorsun.
Tabii ki, tabii ki şöyle, e, ilk önce ameliyata gitmemek gerekiyor ki e, ameliyatta her zaman çözüm olmuyor.
Hmm. Hmm.
Ameliyat olduktan sonra da e, birçok hastanın maalesef şikayetleri devam ediyor.
Devam ediyor.
Evet, devam ediyor. Onun için mutlaka ameliyat olmadan önce tedavi yöntemlerini denemek gerekiyor. Bunun için de en önemli, en etkili tedavi manuel terapi. Şöyle ki burada bir ligament var, bağ var.
Hı hı.
O bağlardaki gerginliği gidermek gerekiyor. O kasları, tendonları gevşeterek, elastikiyetini sağlayarak uzatmak gerekiyor.
Hı hı.
Orada sıkışan bir sinir var. Yapışan, kılıfına yapışan bir sinir var. O sinirin de mobilize edilmesi gerekiyor. Bunlar tamamıyla manuel terapiyle olur. Ve manuel terapiyle bir seansta bile çok ciddi rahatlamaya kavuşur hasta. Hemen etkisini görecektir. Zaten ilk seansta bile, bazen tek seans yetiyor bu hastalarda.
Hı hı.
Tek seansta bile hemen çözüme ulaşıyor. Şikayetlerin çoğu geçiyor ama dikkat edeceği şeyler de olacak hastanın. Egzersiz programı hazırlanması gerekiyor bu hastaya. O egzersiz programıyla tekrar yenilenmesi engellenmiş olacak.
Hı hı. Yani bir daha dikkat etmesi gerekmiyor mu?
Tabii ki yani nasıl dikkat etmesi gerekiyor?
Nüksetmemesi için.
Tabii ki şimdi o gergin dokunun tekrar e, yinelememesi için tabii ki hani egzersizler çok büyük önem taşıyor.
Hı hı.
Düzenli olarak egzersizlerini yapacak ama çok elini zorlamaması gerekiyor.
Hı.
Hani şeylerde çok oluyor. Böyle bilgisayar başına çalışan kişilerde de çok fazla gelişebiliyor. İşte mouse, sürekli mouse kullanılması, klavye kullanılması, hep şu hareket aslında bakın.
Hı.
Elin fleksiyonu, parmakların fleksiyonu. Bu hareket yapıyor ve zaten bütün yaşamımız bak ya tutarak, bırakarak, işte dediğim gibi bilgisayarı kullanılarak, bir şeyleri kavrayarak zaten en çok yaptığımız hareket elimizde bu.
Ama e, mouse'u kavramak çok büyük bir güç istemiyor aslında.
E, farkında olmadan bir kasılma.
Ama sürekli Ama şöyle yani biz hani biz ne kadar bilgisayar kullanıyoruz ki, biz ne kadar mouse kullanıyoruz ki sürekli gününün yedi saati hatta on iki saati bilgisayar başında, mouse başında geçiren insanlar var.
Hmm. Hmm.
Tasarımcılar, mimarlar, mühendisler, sistem mühendisleri, yazılımcılar, bakın bana en çok gelen hasta grubu bunlar.
Hmm.
Yani gününün en az sekiz saati hep bilgisayar başında geçiren insanlar var. Onları düşünmek lazım. Tabii ki bizim gibi sadece işte ufak tefek işlerini, bilgisayarda işlerini yapan kişilerde tabii ki olması beklenemez ama bu kadar günü, günlerce, haftalarca, yıllarca çok ciddi bir zaman dilimini o de bu bilgisayar başında geçiren hastalar tabii ki de hani bir süre sonra sıkıntı yaşayacaktır. Elini sürekli kullanan insanlar da bir süre sonra zaten sıkıntı yaşayacaktır ve şöyle ki zamanında da müdahale edilmesi gerekiyor.
Evet, tedavi edilmezse ne olacağı noktası bu.
Çünkü Tabii tabii çok önemli.
Evet.
Çünkü şöyle ki sinir hücresi maalesef kendini yenilemiyor. Yani bir kas hücresi çok kolay yeniler kendini.
Ne yazık ki evet.
Bakın bir kesiklerde birkaç günde iyileşebiliyor. Ufak bir kesik ya da büyük bir kesik bile olsa.
Bunun bir dönüşü yok.
Tabii tabii kas kas kendini yenileyebiliyor.
Tedavi edilmez.
Kas hücresi kendini yenileyebiliyor ama sinir hücresi kendini yenileyemiyor.
Hı hı.
Ya da çok zor yeniliyor. Onun için bir sinir hücresine, sinire uzun süreli bir baskı sinir dejenerasyonlarına neden olabilir.
Hı hı.
Ve o dejenerasyonlar, o ciddi şeyler, ciddi kayıplar geri dönüşü mümkün olmayan şeylere neden olabilir. Onun için zamanında müdahale etmek gerekiyor. Eğer bir hastada kuvvet kaybı varsa, ödemin, uyuşmanın da ötesinde bir kuvvet kaybı varsa bu artık tehlike çanları çalıyor anlamına gelir. Bir bardağı tuttuğunda düşürüyorsa, bir çatalı tuttuğunda düşürüyorsa artık acilen müdahale edilmesi gerekir ki daha uzun süre bir bası, sinire olan bası artık kalıcı hasarlara neden olabilir. Yani artık tedavi edilse bile bu oradaki inervasyon gerçekleşmeyebilir. Yani elini kullanma kabiliyetini artık geri kazanamayabilir hasta.
Peki her e, karpal tünel, e, bilek ağrısı karpal tünel sendromu mu?
Şöyle, bilek ağrısı ile karpal tünel sendromu aynı değil.
Hı.
Bu karpal tünel sendromunun belirtisi bilek ağrısı değildir. Tamamıyla dediğim gibi e, kuvvet kaybı.
Yani tamam, uyuşma, işte bir şeyi tutamama.
Aynen aynen karpal tünel sendromunun belirtisi budur. Bilek ağrısı ondan daha farklıdır. Bileğini çok zorlamıştır, bir ağırlık kaldırmıştır, aşırı zorlamıştır. Bilekte e, bazı problemler olmuştur.
Hı.
O ayrı bir mevzu. Karpal tünel sendromu bundan daha farklı bir gruptadır.
Peki bu bulgular ortaya çıktı. Yani bu bir geç teşhis midir?
Evet.
Yani benim parmağımın, ellerimin uyuşması, bir şeyi tutamamam bu geç teşhis değil, değil mi?
Yok yani, yani eğer uyuşma varsa, ödem varsa bu erken dönemdedir.
Erken teşhis midir o? Hı, tamam.
Ama artık kuvvet kaybı varsa artık acilen müdahale edilmesi gerekiyor.
Hı, ilerlemiş artık. Evet. Evet, anladım.
O dediğim gibi geç kalındığında daha ciddi hasarlar, kalıcı hasarlara neden olabilir. Onun için doğru yaklaşımı yapacak e, uzmanları bulmak da gerekiyor. Çünkü ilk çare ameliyat değildir. Çünkü dediğim gibi ameliyat da bazen kalıcı hasarlara neden olabiliyor.
Evet.
Onun için ameliyatsız çözümüne bakmak gerekiyor. Ve bir daha bu problemi yaşamamak için gerekli egzersizlerin e, yapılması gerekiyor. Gerekli önlemlerin alınması gerekiyor.
Alınması gerekiyor. Teşekkürler Semra.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, sevgili Reklampedia takipçileri, e, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.